Evet, Da Vinci Gençbirliği'nin yıldız oyuncularından iki tanesi birlikteyiz. Oğulcan ve Samet'le birlikteyiz. Maç bitince herhalde rakibin ne kadar kaliteli bir takım olduğunu anlamış oldunuz.
Önemli bir takım olduğunu anladık. Evet, biliyorduk zaten.
Maç öncesinde belki bu kadar farkında değiliz ama maçın içinde verdikleri tepkiyle, geriden gelip öne geçmeleriyle falan ben gayet güzel bir şekilde rakibi de beğendim, sizi de beğendim. Hak eden taraf şu desem yalan olur ama kazanan taraf siz oldunuz. Siz ne diyeceksiniz?
Maçı Federaller takımı tamamıyla aslında maçı kazanmayı hak etmişti. Oynadığımız disiplinsiz oyun itibariyle. Bugün aslında kaybetmesi gereken, oynadığımız oyunla kaybetmesi gereken bir takımımız gözüküyordu. Ama etkili ayaklarla ve maçı istemekle birlikte maçı aldık. Yani şans golümüz yoktu diyeyim. İsteye isteye attık. Takım içerisinde özellikle sistemle alakalı yani doğaçlama çıkarak oynadığımız oyun bize pahalıya patlıyordu neredeyse. Baştan hiç konuşmadan kadro yapıp geldik ama bundan sonraki maçları tamamıyla daha çok dikkat ederek geleceğiz. Çünkü zaten Federallerin takım oyunu oynadığını ve disiplinden hiç kopmadığını biliyorduk aslında. Ve bizim bu disiplinsiz oyunumuz az daha pahalıya patlıyordu. Rakibi tebrik ediyorum. Bu arada Hasan Eroğlu takımımıza yeni transfer oldu. Kendisi çok tecrübeli ve bize katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Murat Şengüler geldi.
Ali gelecek.
Zaten Ali Atıcel arkadaşımız gelecek. Onlara da buradan selamlar gönderiyorum. Onlar da katılınca bu takımın ahengi değişecektir. Daha oturmuş bir takım olacak. Daha disiplinli, takım oyunu oynayabilen bir takım olacak. O zaman daha farklı bir Gençbirlik izlemeye devam edeceğiz. Murat'ın geldiği için de ayrıca seviniyorum. Çok tecrübeli bir kaleci, bize katkı sağlayacaktır.
Evet Oğulcan, maç neden böyle oldu?
Abi hiç sorma. Ya gerçi bütün takımlar iyi Golden League'de. Herkes kafa kafaya oynuyor. Kötü takım yok açıkçası. Her maça ciddi çıkmamız lazım. Bu maç biraz disiplinsizlik vardı.
Evet, ciddiyetsizlik vardı.
Aynen abi. Şampiyon şeyin herhalde birinciliğin şeyi abi o da. Ama şampiyonluk bizim abi ya. Alışkınız zaten. Geçen sene de şampiyon olduk. Herkesi şey yapıyor. Yani takım iyi abi. İnşallah şampiyon olacağız. Yeni transferler de geldi. Vallahi hedef şampiyonluk ama bakalım abi işte herkes iyi, herkes dişe diş, kana kan. Hayırlısı, elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Şampiyonluğu da hak ede hak ede alacağız inşallah.
Bugünkü oynadığımız kötü oyundan da bir ders çıkaracağız.
Aynen.
Bugünden ders çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bu şekilde gitmez.
Aynen.
Bir maç bu şekilde kazanırız, iki kazanırız, üçte finalde kaybederiz. Onun için baştan düzeltmemiz gereken şeyler var.
Ayaklarına sağlık.
Eyvallah.